Massey Ferguson'un How To video serisine hoş geldiniz. Bu videoda yol hattı yardımcısı paketinde bulunan tek konturlu yol hattını nasıl kullanılacağını keşfedeceğiz. Tek konturlu yol hattı tipi, çiftçilerin tarla boyunca sıra başı dönüşleri de dahil olmak üzere tek bir hat oluşturmasına ve kullanmasına olanak tanır. İlk olarak harita ekranının yan menüsündeki Oluştur seçeneğine dokunun. Ardından alt menüden yol hattı oluşturu seçin. Ardından yol hattını oluşturmaya başlamak için tek kontur üzerine dokunun. Başlangıç konumunda kayıt öğesine dokunarak başlayın. Sürüşe başlayın ve yol otomatik olarak kaydedilecektir. Kaydı herhangi bir zamanda duraklatmanız gerekirse, duraklata dokunmanız yeterlidir. Tek konturlu yol hattınızın bir kısmını düzeltmek istiyorsanız, düz hat düğmesini kullanabilirsiniz. Düz hattın durmasını istediğiniz noktaya kadar sürün, ardından devam düğmesine tıklayın. Yol tekrar kırmızıya dönecek ve hat düzleştirilecektir. Tüm yolu tamamladıktan sonra durdur düğmesine dokunarak kaydı durdurun ve yol hattınızı adlandırın. Tek konturlu yol hattı, başlangıç noktasını gösteren yeşil bir üçgen ve durma noktasını gösteren kırmızı bir üçgenle gösterilecektir. Yol hattı yardımcısı seçeneğini kullanarak tek bir kontur yol hattını bu şekilde oluşturabilirsiniz. Şimdi deneme sırası sizde.